Yani ben şüpheli bir şey göremedim. Baksana Ziya Bey'in adli sicili de temiz.
Vallahi haklısın sevgilim, ne diyeyim. Ah be Ziya, nedir senin olayın? Ha?
İş arkadaşları da hakkında kötü bir şey söylemiyor. Yani Bahattin dışında.
Sevgilim, o zaman bu adam bizden yana yakıla niye kaçtı?
Abim arıyor.
Abim mi arıyor? Adama da ayıp oldu. Bir türlü tanışamadık ha.
Gerek yok hayatım. Ben ikimiz adına da tanıyorum.
Ve telefonunu aç bari, olmaz. Yapma hadi.
Alo.
Kırmızı başlıklı kız kurda soruyor. Diyor ki kulakların niye büyük diyor. Babaannesi kılığındaki kurt diyor ki kırmızı başlıklı kıza seni daha iyi duyabilmek için.
Masal saatim bittiyse kapatıyorum ben.
Dur kapatma dur. Küçük kardeşimize de masal anlatamayacaksak ne bileyim ben. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Vallahi telefonum çalana kadar gayet iyiydim. Seni sormalı.
Ben iyi değilim. Neden hala eniştemle tanıştırılmadığımı merak ediyorum ve bu konuda çok kırgınım. Bana bak. Yoksa bir sıkıntınız mı var kız?
Kurtlarla aynı masaya oturmuyorum. Prensip gereği. Beni yemesinler diye.
<laughs>
Ha bir de gülüyor musun? Ben senin yerinde olsam ağlardım.
Ağla. Otur ağla. Zaten daha çok ağlayacaksınız.
Boşuna dememişler şeytan ayrıntıda gizlidir diye. Sinem! Gel gel, buldum. Aşçı başımızın olayını buldum. Bu işin de altından Tarık Dikili çıktı.
Nasıl yani, ne alaka?
Ya bunun sigortasını Tarık'ın şirketi yapmış önceden, gördün mü? Bak. Arayıp bir soralım bakalım neymiş mevzu. Açmıyor. En iyisi yüz yüze konuşmak.
Nereye?
Ofisine gidiyorum. Bakalım mevzu neymiş öğrenelim.
Tamam, dikkatli ol.
Tamam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.